Ya Lina nerede kaldı? 2 saattir onu bekliyoruz burada. Aynen. Of, bize burada beklememizi söyledi ama hala yok. Zaten evin önündeyiz. İçeri mi girsek? Hayır, ya gelir ve bizi burada göremezse? Ama biz onu 2 saattir bekliyoruz. Bu haritayı arkadaşlarım görmemeli. O hazine benim olacak. Bu idare eder. Kızlar özür dilerim, bayağı beklettim galiba. Aa, 3 saattir güneşin altında kavrulduk. Hem sen neredeydin? Ya önemli bir işim vardı işte. Hep önemli bir işim vardı diyorsun. Nerede? Ya boş verin işte, bir şey yok. Bir dakika, ben bir şey unuttum. Hemen geliyorum. İşte yine başlıyoruz. Sence bu kadar abarttığı şey ne olabilir? Bilemiyorum ama açıkçası o bir şey abartmazdı. Bunlar ne konuşuyor benim hakkımda? O da ne? Olamaz. Dur, onu yakalamalıyız. Çabuk içinden çıkarmalıyım. Dur, bekle. Bu onun çantası. Neden boş? Olamaz. Oh! Lina? Artık bizden ne sakladığını öğrenmek istiyoruz. Bu ne böyle? Hiçbir şey. Ben sizden hiçbir şey saklamıyorum. Lina! Hey, bir dakika. Ah! Ha? Bu da ne böyle? Bu bir hazine haritası. Bu bir hazine haritası. Onu hemen bana ver. Bir dakika. Bizden ne saklıyorsun? Artık burada açıklayacaksın. Birkaç gün önce bir hazine haritası bulmuştum. Oradaki hediyeyi kendim sahiplenmek istedim ama belli ki bu böyle olmayacaktı zaten. Beni yakaladınız. Bize söyleseydin sana yardımcı olabilirdik. Gerçekten mi? Tabii ki de arkadaşlar bunun için vardır. Lina biraz yavaş sür, çok hızlısın. Kızlar ben iyi değilim. Ne? Lina. Lina? Lina iyi misin? Lina. Aa! Aa! Neredeyiz biz?